Efendim herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Sıcaklarla aranız nasıl? Nasıl gidiyor bu sıcak havalarda? Bu özleyeceğimiz günlerde İşleriniz rast gitsin inşallah. Nereye Memo? Mehmet. Mehmet nereye oğlum? Nereye gidiyorsun?
Arabaya git.
Ne arabası? Düt düte oradan gidilmiyor.
Ama babam orada ya.
Araba çalıştırma hareketi yap.
Baba.
Hayır, o Alpay abidir.
Biz de işte Zeynep gidiyor.
Çocuklarla çıktık böyle.
Bir armut.
Yukarıki yola. Mehmet'i geride bırakmayın. Çağırın gelin arkadaşını hadi. Erikler iyice olmuş, dökülmeye başlamış. Onları toplayacağım şimdi. Güzel kaynatırız. Kompost da olur. Serin serin içeriz inşallah. Kardeşini bırakma. Hmm, bu sene dallarda bayağı incir de gözüküyor. İnşallah olur da güzel. Belki reçellik bile çıkar bunlardan.
Hayır.
<laughs> Allah sizi. Ben Mehmet buraya gelsin diye dedim ya. Siz ne yarış yapıyorsunuz? Durmuyor yerinde. Baksana yukarıya yukarıya gidiyor.
Gel kız buraya.
Hayır gel.
Bana bak şimdi.
Baktım sana şimdi.
Bana bak.
Hadi.
Bana bak şimdi.
Baktım.
Durun beni bekleyin.
Ben kazanacağım.
Ben, ben de adam Mustafa.
Gel.
Ay Mustafa. Bir, iki.
Allah. Yavaş. Bak bak Mehmet'e bak, Mehmet'e bak, Mehmet'e bak.
Kazandım.
Hadi merdivenlerden ilk kim iniyor? Merdivenlerden.
Ben... Ama sen öndeydin. Ben de söyleyeyim.
Sinekler yiyor burada. Hadi gel.
Hani Mehmet gelmiyor.
Bak yaramazdı. Hadi erik toplayacağız hadi. Buraya doğru geldiniz.
Mehmet! Beni seviyorsan gel. Mehmet! Dur ben onunla. Koş koş koş. Kucağıma koş koş.
Koş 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 koş. <laughs> Hop yapıyoruz, hop. Hop oyun. Yürüyoruz, yürüyoruz. Enerji bitmiyor Allah'ım. Bunları bir de öğlen çekebilseydim keşke. Su savaşı yaptılar kapının önünde. Su şişelerinin böyle kapaklarını deldiler. Oh, serinledim ben bile onları izlerken. Hem eğlendiler hem de serinlediler.
Boş ver.
Kısa günün kârı. Altı armut topladı. <laughs> Ya çok güzel eriğimiz var ama te- tepede kalmış o dallar.
Hmm.
Ulaşamadım onlara. Ama şunu olan topladığımı kaynatayım küçük bir tencerede. Atayım dolaba. İçeriz serin serin. Sen ne örüyorsun?
Ben çetiğin burasını yapıyorum.
Bir çetik daha bitti herhalde.
Ee,
Çifti bitti mi?
ya ben şurasını e, ipi götürmemişim. Buna iş yaptım. Ötekine.
Hmm.
Ötekine de başka iş yapacağım.
Hayır, aynı renk olmadı.
Hmm. Olmaz. Kelebek kelebek.
Anladım.
Allah meydulan duy Allah. Allah. Tokmak. Bak.
Harmantepe'ye yukarı gidecek yakında.
Ha, gider.
Ekmeğin, ekmeğini alır gelir.
Alır gelir alır.
<laughs> Allah'ım ya.
Bakkala gider o.
Kimden bahsediyoruz? Tabii ki.
Bahsediyor.
Bu beyefendiden bahsediyoruz.
Bakkala gider. Mehmet bakkala gider misin?
Evet, bataya.
Evet.
Gider misin?
Evet, dedim.
Evet dediğim, evet dediğim.
Allah beni dolandır ya Rabbi.
Evet, bataya dedim.
Bakkala gider misin?
Hiç arkasına bakmıyor ki.
Götün düşey toz.
Arkanı silkele oğlum, dur. Sıcakta kupkuru toprak bile kupkuru kurumuş ya. Çatlamış böyle ha.
Ay.
Çatlak çatlak olmuş. Bir yağmurlar yağdı ama şimdi hiçbiri yok orada da. Yağmursuz Allah'ım kesmesin hiçbir yerde.
Amin.
Rabbim bereketini.
Şey şey nerede bir yerde hortum hortum. Öğleyin öğleyin.
Bugün mü olmuş?
Evet. Resmen şey bulut bulut.
Hmm.
Bulut gibi sapsarı. Ey Allah'ım sana her şey kadir ya Rabbi. Hiçbir yere zarar vermeden çekildi gitti.
Peki gece oyunu?
Nerede? Temmuz'dayız. Yani bu sıcaklarda bir buçuk ay. İki ay.
Aynen.
İki ay sonra sonbahara döneriz Rabbim izin verirse.
Aynen. Aynen.
Geceler günleri, günler geceleri kovar öyle, kovalar öylece.
Aynen. Aynen.
Bastığımız yer bile nasıl ısınmış güneşte.
Aynen.
Direkt buraya vuruyor ya sabah.
Hmm.
Öğlene kadar güneş tam burada.
Aynen aynen.
Çocuk olmak var. Kendilerini ne güzel ıslatıyorlar. Hiç de bir şey demiyorum. Anne sen bana kızmıyor musun diyor Hüma. Yok Nisan, yok niye kızayım dedim ya. Ferahlıyorsunuz.
Ee,
Aslında her dakika burayı topluyoruz neredeyse ama yine de aldı başını gitti. Şimdi hemen şu temizleri yerleştirip kirlileri makineye atma zamanı. Tekrar kirlenmek üzere şimdilik topladık. Can sağlığı olsun, bunlar hallolur. Çiğdem ablacığım da akşam çayımızı demledi. Şimdi ben de annemle kendime koyarım. Balkona çıktık. En iyi yer balkon Çiğdem abla, her yer yanıyor ya. Bir de burada yemek pişince burada daha sıcak oluyor. Şimdi balkonda efil efil birer bardak çay içelim. Efendim tekrardan herkese selamlar. Erikleri biraz toplayabildim. Yani şöyle bir tabakçık kadar çıkıttı. Onu da kaynatıyorum şimdi. Ama hep yukarıda kalmış en güzelleri. Onlara ulaşamadım ne yazık ki. Bayağı tepedeler. Ee, pazara gittik. Pazar gördük. Domates, salatalık, biraz sebze, biraz meyve aldık geldik. Şimdi meyveleri yıkayacağım güzelce. Çocuklar yesin, vitamin alsın inşallah. Çekirdeksiz üzüm çıkmış. Bizim Hümacık çok sever. Şimdi meyvelerimizi yıkayayım. Daha önce denediniz mi bilmiyorum. Şu üzümü güzelce yıkayıp buzdolabı poşetine koyup yiyeceğiniz kadar buzlukta dondurun. Donduktan sonra böyle birkaç dakika dışarıda bekletin. Çok güzel oluyor. Serin serin sıcaklarda iyi geliyor.
Tarih içer mi acaba?
Biraz da kiraz aldık. Şunları da güzel bol suyla yıkayayım.
Bizim.
Rabbim ne güzel yaratmış rengarenk Allah'ım. Kızlara çocuklara şifa olsun.
Bu bizim.
Ee, bazı oyuncuların
Hüma çorbasını bitirmiş
Kuru fasulye pilav mı yapacaksın?
ilişkin ve söylenen ağırlık ve ortalamanın ne olduğunu da söyleyeyim sana
bile. Yok, taze fasulye aldık.
İyi ama kıymalı yapma.
Necati. Ee, iyi antrenman alınmadığına
Hı hı.
Niye akşam
ilişkin söyledim.
Normal.
Şimdi Şenol Hoca'nın iyi antrenman veremediğine
yedin ya?
Kabuklarını şu kasene at çorbanı bitirdiysen böyle.
ilişkin bir söylemi ne kadar kabul edebiliriz?
Ben daha zaten ikinci kaseyi içiyorum değil mi?
Bu tartışmalı. Bazı oyuncuların için tatmin edici olmayabilir.
Tamam hadi afiyet olsun.
Evet, tepki geldiğinde işte.
Ben de bir tane kase koysana anne.
Ee, ama
Şöyle bir buçuk kilo kadar da fasulye aldık. Güzel zeytinyağlı fasulye yapalım. Afiyet olsun Elmas Hanımcığım.
Gel buyur.
Oha ne arıyor?
Şuma. Biri de uykudan kalktı.
Mehmet Bey. Mehmet Bey.
<laughs> Babaannesi sallamış onu.
Cücü.
<clears throat> Hüma sen kendi işinle ilgilen. Şimdi ona mızmızlanır. Bir daha uyku mahmuru o. Tadı güzel de sıcak.
Ekmek.
Dolaba koydum yarısını da. Serin olsun azıcık.
Hmm.
Al orada var.
Bayılmış her şey.
Masanın üstünde.
Sebze meyve. Tezgahta bayılmış sıcaktan. Bugün pazar var ya.
Hmm.
Biz bayağıdır girmemiştik pazara.
Beni severim. Arkadaşlarım.
Nasıl pazar?
Pazar eh işte.
Bugün pahalı olur.
Yani.
Bugün
Ekmek mi?
Hiç
taze mal sat.
Hayır.
fark etmiyor anne. Hiç fark. Ortadan bilelim. Olur mu?
Gördüm.
Öyle yapalım bu sefer.
Size. Yavuz hayır.
Ne oluyor?
Anne ya. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır.
İçsin. Başka sudan içsin. Nisa onu dikliyor ağzına oğlum, ondan alma.
Yavuz ya, hayır ya, benim suyumdan içme.
Başka şişe yok mu orada? Onun ağzına diklediğini almış.
Var. İçme ondan, içme. Ağzıma koyuyorum ben onu.
Hı hı.
Karpuz
Biraz.
Karpuz değil o, kiraz Mehmet.
Al üzüm. Allah sulandır.
Şimdi onda minik minik çekirdekler var.
Ben bıçağı almadım mı buraya?
Üzüm al. Üzüm.
İki tane koydum ben. Çekirdek yok ki onda. Çekirdeksiz bu.
Hayır, fas fasulye koymuşum buraya.
Gel çekirdeğini çıkaralım.
Bıçağı almışsın.
Çekirdek.
Bu dede
Ya.
Ben mi?
Şişe.
Bıçağı buraya koydum.
Ama iki bıçak ben mi koydum?
Yuma.
Ay ne yaptım bilmiyorum. Ona bunu laf yetiştirirken <laughs> ne yapacağımı bilemedim.
Bir de bugün ağzıma biber tadı geldi. Biber dolması. Ne alaka?
Hmm.
Bir de biber dolması alalım. Dolmalık biber alalım dedim. Yapmadık bayağıdır.
Evet, benim en sevdiğim anne.
Sen ne yapıyorsun?
Çiş var mı?
Koş tuvalete hadi.
Anne. Benim en sevdiğim yemek biber dolması.
Çiş.
Evet, benim de.
Ben de.
Çiş.
Tamam.
Ben de de.
Onu bırak, önce tuvalete gidelim hadi. Ay.
Bu ne?
Üzüm.
De.
Tuvalete gidelim hadi.
Lan duy.
Bu da.
Dökme dökme.
Diş, diş, diş. Bu da.
Nisa.
Aha.
Ay, bir saniye.
Normal yani pazar.
Bu yer fasulyesi bu.
Marketle hemen hemen aynı yani anne.
Yer fasulyesi bu.
Kahvesi yapayım ben ya.
Markete de gitsen aynı, pazara da gitsen aynı.
Mehmet al bunu anneye ver.
Peynircinden aldık peynir.
Annen anne.
Tanıyoruz zaten. Annenin peynirinden biliyor.
Anne Mehmet sana yemek
<laughs>
Ha.
getirdi.
İstersen muz al. Muz da var.
Ben, ben de.
Teşekkür ederim. Koş tuvalete hadi.
Kılavuza.
İyi, Mehmet ne yaptı? Bağırdı mı çok ben nerede oldu? Uyudun mu sen? Günaydın.
Çiş.
Koş tuvaletini yapalım hadi gel.
Çiş.
Dede.
Ne?
Dede.
O ne demek?
No. Evet. Tek çocuğu neden odada bırakıyorsun? Camdan atlar.
<laughs> Allah'ım.
Camdan atlamaya gitti, baba söyledi o.
Yola inmiş anne bunlar ya. Sana demişler. Ama biz aşağıda değildik.
Hayır, ben şeye gidiyor dedi ya bunlar. Annemin yanına gidiyor dedi ya.
Abla yiyor bak sen de ye.
Ama biz biz gittik yani, Yankı'yı bırakmaya çıktık. Senin de haberin yok, ne
Aa.
Otur otur da
bileceksin?
Bu geldi, ablan nerede dedim. E, ağzından cevap alamadım. O tuvalete gelmiş. Bu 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 bu.
O zaman biz yola inmedik.
Geldik bir bakarız.
Ama öyle olmaz.
Üçü yolda Allah'ım ya Rabbim, yanında kimse yok.
Öyle olmaz. El sizi arabaya atar alır götür.
Arabaları yok onun.
Ha.
Elleri var.
Arada bulucuydum ölmemedi.
Hadi ye Mehmet düşecek.
Allah korusun ya.
Bak kopmuş yesene. Ye bak kopmuş.
Bay yola gidiyor demediler ki. Annemin yanına gidiyor dediler.
Biz de o kişiyi biz de o kişiyi
İyi de biz yoktuk yani biz. Size de haber vermedik ya. Bizde de
Siz nereye gittiniz
görelim.
hata var tabii de.
ki? Ye.
Dayını bıraktık. Pazara uğradık.
Suç bunlarda.
Allah'ım ya.
Ezbere gitmeyeceksin.
Hayır, Şahin Şahin.
Sanki biz onları tek başına yola çıkarıyoruz.
Böyle bakıyorum anne. Yemeğim bitti.
O kırın.
Elhamdülillah.
O yiyince yiyor. Otur da ye balım otur.
Afiyet olsun. Tabaklarınızı kaldırın.
Benim çorbam bitti.
Hadi.
Kaldıracağım. Geri dökersiniz.
Tamam, ben içerim onu, dursun. Zaten başka yok, gerisi o.
Ne yapıyorsun?
Şunu atalım bir an önce. Akşama yemek olur. Düdüklüye atarız değil mi? Düdüklüde pişer bu.
Olur.
Anne.
Yaptın mı hiç düdüklüde fasulye?
Hmm.
Biz deneyelim değil mi?
Şöyle diyorum acaba. Olur mu olmaz mı?
Olur olur ne olur.
Biz ders Bu böyle.
Oh. Anne.
Kaç dakikada pişer bu düdüklüde?
Anne.
Efendim kızım.
Tez bir şey.
Bir de bizim eve dün peygamber devesi girmişti. O nerede?
Dışarı attım ben anneciğim. Evde ne yapacak hayvan?
Acaba nasıl girmiş?
Kapıdan girmiştir.
Bir de çimene benziyor.
Ne?
kırk yaşına geldim.
Buraya mı tuvalete mi oturalım?
Ölüyorum ben. Is.
Ne?
Anne.
Bana mı oturacak? <laughs> Tövbe estağfurullah. Hayır. Buraya mı tuvalete mi?
Dayı.
Elindekini bırak masaya önce o zaman.
Yedim.
Ye o zaman, çabuk ye.
Ama içim için olursun, sen abla olur bana bak.
Bırak, işini yapalım önce, gel.
Ah, az. Hayır.
Gel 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 gel. Buraya mı tuvalete mi? Gel, aferin sana, gel.
Aferin oğluma, aferin, aferin.
O abla olsun
Güzel otur hadi.
Vay vay.
abla.
Maşallah.
O sen de
Ama birbirimize Nisa.
abla şu çiçekli.
Hiç yanlış tepkisi yok. Maşallah.
Olmadı, azıcık oturalım.
İşte yaptım.
Hayır. <laughs>
Ben yapacağım.
Buraya buraya.
Ayarlı.
Öyle olmuyor anneciğim.
İşte.
Hadi.
Dayı.
Burada burası da tuvalet. Tuvalete dökeceğiz sonra.
Nasıl oturak? Ya. Ben yaptım.
Aferin sana. Aferin, işte bu kadar. Gördün mü?
Hı.
Kitap alıyorsunuz.
Bu arkan da ıslak ama senin ha.
Dayı.
Ter mi acaba bu?
Terlemiştir, terlemiş.
Dayı.
Bugün yine iyi.
Çıkın.
Dün çocuk hepten çubuk etti şeyi.
Ay evet, çok şükür Allah'a bugün gene daha iyi.
Bunu alıyorum.
Ne?
Çünkü bunlar benim ders kitaplarım. O hikaye kitabı.
Muzunu yiyebilirsin Mehmet.
Ama olacak. O oturak dedi zaten. O dedi, o dedi. Böyle olur oturak. Sen de sen
Kart gibi ama ya. Sanki bana mı öyle geldi?
Bu yer fasulyesi.
o da o evimde o
Çan kalmaklar değil.
Nasıl oluyor?
Bu yerde oluyor böyle alçak. Adam ihtiyacı var satmış.
Hatta burada minik bir bahçemiz bile var.
kırk lira kilosu. kırk mıydı, otuz beş miydi?
Ama o
Öyle bir şeydi.
Bu da benim havlum. Hem de denize girme havlu. Burası benim evim. Burayı kiralıyorum.
Bak pasta.
Nerede benim bir sürü param?
Hani.
Bak paralarım var.
O da benim.
Burada da bizim tarlamız var.
Salih'e gel alalım dedi.
Ne eşyalarımız?
Bilet.
İşte işte o zaman.
Bu sihirli kart.
Hmm.
Böyle.
Görünmez ama değil mi?
Şu kitabı da vereyim mi ayağını?
Hey!
Yok yok.
Ne ya? Ya sus ya anlatayım. Ben şunu fena. Benim evimden hiçbir şey olmuyor.
Sana ne oldu? Sana ne oldu?
Yavuz.
Ne de dışarıda.
Alamaz.
Görüşme.
Bebek al.
Sen alsana.
Alsana.
Kursa gitmiyor kızlar ya.
Aldım.
Hı hı.
El bastı.
Alma. Al.
Yarın kalkacak mı bakalım Nisa? Umurunda olmayacak sabah. Yarın da basketi var.
Ben de şunu almaya.
Uyanmazsa gidemez.
Gel gidin. Alın evinde hiçbir şey bırakmıyorum. Hayır ya, gidin benim.
Hava ablayı gördük pazarda.
Sonra bence bir tane bebek olmuş.
Hı, karısının anasını.
Ha, çıktık onunla beraber Allah razı olsun.
Bebek var ya, o bizim bebek ya. Bu sonradan bize aldık ya.
Selamı var.
Bıçak al.
Aleykümselam.
Şimdi hastanedeyiz.
Evet, hayat devam ediyor.
Evet.
Bebek çıkartacaksın.
Şu otuz sekiz beden giyiyordur Allah.
<laughs> Bilemem.
Ayakları
Bedenini.
Alın havlu.
Havluyu ne yapacak kız?
Pufun içine koy. Pufa koy.
canlanmak üzere.
<laughs> Havluyu ne edecek?
Ee, üstünde serersiniz.
Sen yarın şeye de gidecek misin?
Baskete gideceğim ya yarın.
Niye boyun kurana gitmedin?
İşte.
Uykucu.
He he zaten uyanıktım ama gitmek istemedim.
Bak bak. Görüyor musun?
Demek ki için bir tane pasta alabilirim. Hayır alamazsın.
Hadi eve, eve,
Oraya gitmeyen onu da kendi bilir artık.
eve, hadi eve gidelim. La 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 la.
Yukarısı evde benim balkonum, oraya hiç kimse çıkamaz.
Baskete.
Sizin bahçeniz varsa burası da bizim balkonumuz.
Burası bizim mutfak. Burası bizim mutfak.
Buraya baksana. Böyle kopar. Ya da sen bu.
Hazıra alıştık şimdi.
Çikolata koyuyorum.
Ben hadi.
Teşekkür ederim. Hmm. Pasta çok
O işin için aldım he o pastayı.
Kim?
Bu da benim tabağım oldu.
Kim hazır alıştı?
Biz.
Sen mi?
Anneciğim.
Buradaki de bizim kumbara değil mi Yavuz?
Sen taşık sen suyunu çıkarıyorsun. Ne hazırından bahsediyor?
Burası da bebeğin yastığı.
Allah'a şükür.
Ortadan
O zaman size bir şey...
Bugün hava iyi ama çok şükür ya. Vallahi. Ne bunaldık iki üç gündür.
Oo.
Allah'ım yarabbim.
Bizim mutfağımız nerede olsun biliyor musunuz? Ha, mutfağımız burada olsun. Burası da benim balkonum.
Ay o da şey olabilir. O yaşasın.
Ama bir şey, tek bir şart var, ne biliyor musun? Burayı açmak yok, tamam mı? Bu yataktaki küçük yastık var ya, o benim.
Şimdi iki üç baş soğan, biraz da domates vereceğim düdüklüye.
Hı.
Balkondan bebeği evleri.
Yemek tencereye girdi mi iş tamamdır. Bir on beş yirmi dakikaya hazır olur, pişmiş olur yemeğimiz. Akşam yemeği için de salatam hazır olsun. Sadece soslanacak. Yarın için de biberleri doldurayım, tencereye dizeyim. Yarın pişiririz inşallah. Biberler de tamam. Pişmeye hazırlar. Şimdilik bizden bu kadar. Videomu sonuna kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ediyorum. Video sonuna kadar izlemeyip burayı görmeyenlere de ben teşekkür ediyorum yine de. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.